Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Berkay. Bugünkü videomda sizlere Google Play Music'teki kullanılmama hatasına çözüm bulacağız. Bu video aslında sizlere 3 ay önce atılmıştı. Google Play Music artık kullanılmıyor hatasına çözüm diye bir video atmıştım ve 29.000 kişi izlemişti. Hepinize teşekkür ederim. Birçok kişi yorumlarını çok güzel yapmış. İşte abi oldu ya da işte oldu, çok teşekkür ederim. Bazıları Allah razı olsun bile demiş. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Şu video arkadaşlar bakın. Google Play Music artık kullanılmıyor hatası 29.000 izlenmiş ve 3 ay önce attığım bir video hala da izleyenler oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Google Play Music kullanılmıyor hatasını bu videoyu izleyenler harici bazı kişiler de şunu diyor. İşte ben yaptım ama güncellemeleri kaldır haricinde 3 nokta yok. Yani şöyle ki hemen göstereyim. Her şeyi göstermek istiyorum bu videoda sizlere. Bu video biraz uzun olabilir. Çünkü detaylı anlatacağım arkadaşlar. Sizler sonuna kadar izleyin. Yapamadığınız yer olursa yine yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bakın yorumların hepsini okuyorum. İnanın videoların altında yorumlara gelin. Yorumların hepsine bir bakın bakalım. Okumuş muyum? Kalp atmış mıyım? Atmamış mıyım? Birçok kişinin yorumunu cevaplamaya çalışıyorum ve en kısa sürede cevaplamaya çalışıyorum. İnanın yani. İsterseniz denemek için bir yorum atın. Ben cevap veriyor muyum, vermiyorum mu? Bir deneyin yani. Şimdi normalde sizlere o videoda şunu göstermiştim. Uygulamalara gelip buradan uygulamalar haricinde ayarlara geldim bu arada. Uygulamalar dedim. Sonra buradan Google Play Müziği buldum. Burada sağ üstte normalde 3 nokta çıkacak demiştik. Bakın bende de yok. Görmüş olduğunuz gibi bende yok. Şimdi diyeceksiniz ki neden yok o zaman? Bak bu soru bana gelecek illa ki. Sende de yok. Sen nasıl yaptın o zaman? Şöyle ki gelin bakın. Bende Google Play Müzik kullanılıyor mu kullanılmıyor mu? Bir bakalım. 3 nokta olmayanlar bakın. 3 nokta çıkmayan herkes bu videoyu dikkatli bir şekilde dinlesin. Ama ben girebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi ben Google Play Müziği kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum. Bir tane zil sesi var. Sadece müzik indirmedim arkadaşlar ben. İndirilmiş müziğim de yok. Ben arkadaşlar Deezer müzik ya da Spotify veya da YouTube'dan dinliyorum. Herkesin tabii ki de farklı istediği yer, dinlemek istediği yer. Sizler Google Play Müziği seviyorsanız oradan dinleyeceksiniz tabii ki de.
Ben de sizlere çözümü buluyorum. Şimdi dediniz ki 3 nokta yok ama ben giremiyorum yine de. Sizin girememe sorununu ben çözdüm arkadaşlar. 3 nokta yok dediniz. Güncellemeleri kaldır da yazmıyor. Google Play Store'ya girin. Sonra arkadaşlar Google Play Müzik yazıp Google Play Müzik'e girin. Eğer sizde burada bakın, lütfen dikkatli dinleyin arkadaşlar. Lütfen diyorum. Google Play Müzik sizde güncelle aç yazısı varsa o zaman sizin Google Play Müziğiniz güncel değildir. Zaten biz diyoruz ki güncellemeleri kaldırın ki güncellemeyi kaldırdığınızda zaten girebileceksiniz. Güncellerseniz o zaman size diyor ki artık Google Play Müziği kullanma, YouTube müziği kullan diyor. YouTube müziği niye kullanmıyoruz? Arka planda oradaki şarkıları dinleyemiyoruz ve bizim internetimizi yiyor. Google Play Müziğin amacı da indirdiğimiz müzikleri kullanmak ve kullandığımız müzikleri de arka planda dinleyebiliyoruz. Şimdi siz de burada dediğim gibi güncelle ve aç diyorsa o zaman sizin Google Play müziğiniz güncel değildir ve girebilirsiniz. Ama burada güncelle dedikten sonra bir saniye bekleyin. Burada bir şey daha göstereceğim. Buranın arkadaşlar işlemi güncellemesi biraz uzun sürebilir ama bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü bazı kişiler hemen diyor ki işte videoyu kapatıp açıyorlar, orada başka bir şey yapıyorlar. Onun için de onunki açıldı diyor. Ben arkadaşlar bekleteceğim sizi. Biliyorum birçoğunuz belki diyecek ki ya güncellemeyi bile videoda göstermiş, işte 8 dakikaya mı tamamlıyor? Hayır arkadaşlar, öyle bir amacım yok. Dediğim gibi sizlere de aslında yorumlarda hani cevap verecektim. Hani 3 nokta sorununu sizlere yorumda belirtecektim ama dediğim gibi yorumda da zaten belirtmiştim. Bu arkadaşlar yorumda olabilecek bir şey değil. Çözümü size yorumlarda anlatırım ama yorumlarda bazı kişiler yapamıyor. Sonra sorun yaşıyor. Onun için de ben bir video çekip bu videoda o sorunu çözmeyi planlıyorum. Ve bu videoyu izleyen birçok kişinin de artık sorunla karşılaşacağını düşünmüyorum. Şimdi Google Play Music güncelleniyor bende. Biraz bekleyeceğiz. Artık videoyu kapatmayacağım arkadaşlar. Çünkü kapatınca hemen biliyorum ki bazı kişiler hani herkes için demiyorum, yanlış anlamayın lütfen. Bazı kişiler diyecek ki kapattı videoyu, açtı. Onun için hani orada başka bir şey yaptığı için onunki açıldı. İnanmayın falan. Onun için ben dediğim gibi videoyu kapatmayacağım arkadaşlar. İsterse 10 dakika video olsun. Sorun değil benim için. İnşallah sizler için de sorun değildir. Ya da buraları atlayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama lütfen önemli dediğim yerleri dikkatli bir şekilde dinleyin. Google Play Müziği şu an güncelliyor dediğim gibi. Güncellemesini bekleyeceğiz. Sonra sizlere başka bir şey göstereceğim.
Bakın az önce ben sizlere göstermiştim. Bende de 3 nokta çıkmıyordu. Neden bende 3 nokta çıkmıyordu onu da sizlere anlatayım. 3 nokta çıkmamasının sorunu şu olabilir. Sizin Google Play Müzik güncel değildir zaten. Yani orada 3 nokta çıkmamasının sorunu odur. Güncel değildir. Zaten bakın size basa basa söylüyorum. Google Play Müziğiniz güncel olmayacak. Güncel olursa Google Play Müzik'te size şunu diyor: YouTube müziği artık kullan diyor. Onun için Google Play müziğiniz güncel olmayacak dediğim gibi. Şimdi burada biraz daha bekleyeceğiz. Çünkü arkadaşlar hani bekletmemin amacı dediğim gibi inanmayanlar için bekliyoruz burada. İnşallah sizlerin de istediği şekilde Google Play Müziğe artık girebilirsiniz. Birçok kişi güzel yorum yaptı. Bazı kişiler işte olmadı ya da işte yanlış cümleler kullanan da oldu. Ben herkese saygı duyuyorum. Yapamayınca sinirlenebilirsiniz. Bu doğal bir hakkınız. Ama arkadaşlar hani bendense sorun tamam, sıkıntı yok. Yani yapamıyor olabilirsiniz. Çözüm illaki vardır yani. Onun için ben de böyle bir çözüm aramaya çalıştım. Biraz daha bekleyeceğiz. Burada 2 dakika geçti ama hala güncellemeyi kaldırmadı. Sizi de bekletmek aslında hiç istemiyorum. İsterseniz buraları arkadaşlar dediğim gibi atlayın. Atlayın ki beklemeyi istemeyenler atlayabilir. Sıkıntı yok. Ama biraz sonra zaten açılacak. Biraz bekleyeceğiz. Şu an bekleniyor yazısı var. Google Play Müziği niye seviyoruz onu da anlatayım. Dediğim gibi arka planda kullanılabiliyor ve şarkılar burada kalıyor. İndirdiğimiz şarkılar arka planda dinleyebiliyoruz. Hala uzattı. Bu niye öyle oldu arkadaşlar bilmiyorum. Biraz bekleyeceğiz hala. Bu arada arkadaşlar ben mesela videoda hızlandırmayı bilmiyorum. Hani bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp derler. Eğer hani aranızda video hızlandırmayı bilen varsa mesela buraları başka videolarımda sizlere hızlandırılmış şekilde atabilirim. Hızlandırmayı bilen varsa yani telefonda nasıl hızlandırılabilir veya bilgisayarda nasıl hızlandırılabilir bu videodaki bazı yerler. Bana onu eğer bir şekilde yorumlarda ya da Instagram'dan bana söyleyebilirseniz sevinirim. Çünkü ben de o şekilde yapayım. En azından sizleri de bekletmiş olmayayım. Burada ben iptal deyip bir daha güncelle diyeceğim. Çünkü çok beklettim sizde. Biraz bekleyeceğiz.
Dediğim gibi bu arada bu videodan sonra da yapamayan olursa lütfen bana bir şekilde ulaşsın ki ben ona göre hani başka şekilde artık çözüm arayacağım. Hiç yapamayan olursa da yine yazsın. Çok bekletti ya. Hani güncellemeyi kaldırmak bu kadar uzun sürmüyor ya normalde. Pardon, güncellemek. Bu kadar uzun sürmemesi lazım ama nedense uzun sürdü. Evet arkadaşlar, daha yeni geldi. Gerçekten kusura bakmayın. Hani ben kendi adıma özür dilerim. Çünkü burada bunu sizlere dediğim gibi bakın, videoyu kapatıp açmak istemiyorum. Onun için böyle yaptım. Beklettim sizde. Neredeyse bir 3-4 dakika beklediniz ama kusura bakmayın dediğim gibi. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Şimdi diyelim ki işte sizde 3 nokta çıkmıyorsa dediğim gibi güncellemeler kaldırmış olduğunuz için de. Eğer Google Play Müzik'e geldiniz ve kaldır ve aç diyor. Hala ama 3 nokta çıkmadı. Diyelim ki ayarlarda 3 nokta çıkmadı. Burada kaldır ve aç diyorsa siz burada kaldır diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi aç diyelim mesela. Kaldır demeden önce bir aç diyelim. Bakalım ne diyor. Biraz bekleyelim. Evet. Google Play Müzik artık kullanılmıyor diyor. Çıkalım. Kaldır diyelim. Kaldır dedikten sonra güncellemeleri kaldırmak istiyor musunuz diyor. Bakın, güncellemeleri kaldırmak istiyor musunuz? Sizlerin müzikleri varsa içerisinde silinmez. Bunu hani aklınızdan çıkartın lütfen. Burada bakın ne diyor artık? Güncelleme aç diyor. Aç diyelim. Biraz bekleyeceğiz. Çünkü arkadaşlar bakın bu açma güncellemeleri kaldırdıktan sonra uygulamayı açma ve güncelleme bayağı bir uzun sürer. Evet, şu anda geldi. Burada sol altta anladım var.
Hala bize diyor Google Play Müzik artık kullanılmıyor. Anladığıma tıkladıktan sonra izin verdiğim Google Play Müziğe abone olun diyor. Geçtik. Bak hiçbir şey basmadım. Böyle dedi. Bakın bağlantı kurulmuyor diyor. Yalnızca indirilenler moduna geçmek için sol üstten menü düğmesine dokunun diyor. Siz bunu ne yapacaksınız? Sol üstten 3 nokta 3 çizgi müzik kitaplığı deyip buradaki müziklere ulaşabilirsiniz. Yalnız bakın bende niye müzik yok? Tekrar söylüyorum. Bende müzik olmamasının sebebi ben müzik indirmedim. Çünkü arkadaşlar ben dediğim gibi ya Deezer müzikten ya da YouTube'dan veya da Spotify kullanıyorum. Eğer hiçbir şekilde olmazsa sizler de Deezer veya işte Spotify gibi bazı müzik yerlerinden de isterseniz başka şarkılar dinleyebilirsiniz arka planda. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir sorun yaşarsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. İnşallah olur.